E, iktidara geldiğinde biliyorsunuz bir genç on sekiz yaşında gidiyor, kendini, kentini seçiyor, yönetecek kişiyi seçebiliyor. Ama otuz yaşına kadar dur kardeşim sen seçilemezsin diyoruz. Sen e, otuz yaşına kadar yönetemezsin, yönetilirsin diyoruz. Ne yaptı Cumhurbaşkanımız? iki bin yedide ilk önce on sekizden yirmi beşe, e, otuzdan yirmi beşe, iki bin on yedide de yirmi beşten on sekize indirerek gençlerin önündeki bir nevi siyasi yasağı kaldırdı. AK Parti öncesinde bu ülkenin gençleri bir nevi siyasi yasaklı konumdaydı. Ve bugün on sekiz yaşında bir genç hem seçiyor hem seçilebiliyor. Bu bir gence kendi icraatını, kendi vaadini, kendisinin gerçekleştirebilme imkanı vermesinden daha kıymetli bir şey olabilir mi?
Gençler, tabii bizler bu yola koltuk sevdasıyla, makam sevdasıyla değil, hizmet sevdasıyla çıktık. Gençlerden korkan, gençlerden çekinen, yerine gençleri bırakmayı düşünmeyenlerden asla olmadık. Hiç şüphesiz günü geldiğinde dinamik gençler daha yüksek irtifada, bakacaksınız ki Cumhurbaşkanlığı makamında da sizlerden birisi olacak. Çok iyi biliyorum ki sizler kendinize bir takım haklar lütfedilmesini beklemiyorsunuz. Sizlerin tek isteği önünüzün açılması, fırsat kapısının aralanmasıdır. Biz de sizlere diyoruz ki iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımız hepsi de sizin içindir. Niye? Biz gençliğimize inandık da onun için.
Güçlendirilmesine yönelik, aile yapısının güçlendirilmesine yönelik, gençlere aile bilincinin verilmesine yönelik ciddi çalışmalara yapacağız. Söylediğimiz gibi her çalışmamızda aile kurumunun güçlendirmesine nasıl katkı sağlayabiliriz? Ee, bunu yapacağız. Özellikle ciddi bir adım attı Cumhurbaşkanımız. İşte Aile Gençlik Fonu'yla gençlerin evlendirilmesi noktasında ciddi bir destek sağlama noktasında projelere imza attı. Bizler de bu bilincin oluşması noktasında, bu bilincin yap, yaşaması noktasında bu e, küresel mühendisliğe izin verme, vermeyeceğiz Ak Gençlik olarak. Ve buralarda buralarda mühendislik faaliyetleri yapmaya çalışanlara, toplumun değerleriyle, toplumun kodlarıyla, toplumun kültürüyle oynamaya çalışanlara ben buradan açıkça e, seslenmek istiyorum. Karşılarında önce Ak Gençliği bulurlar.
Aile değerlerini dışlayan, aileyi düşmanlaştıran, aileyi geri plana iten hiçbir bireysel gelişimin başarı şansı yoktur. İşte geçenlerde C H P'nin yandaşları Taksim Meydanı'nda çıkmışlar. Orada siyah torbalara aile ismini, izini koymak suretiyle güya onu çöpe atıyorlar. E sizin hayatınız zaten böyle geldi, böyle gidiyor. Bunun için de bir işe yaramıyorsunuz ve yaramayacaksınız da. Aile bizim her şeyimiz. üç liralık hizmetin reklamına beş lira harcamayacağız. Vatandaşın sıkıntısını, derdini, ihtiyacını, mağduriyetini şov aracı, muhalefetin yaptığı gibi siyasi rant malzemesi haline kesinlikle getirmeyeceğiz. Unutmayınız değerli kardeşlerim, biz reklam ve şov yapmanın değil, gönüller yapmanın, gönüller kazanmanın, gönüllere girmenin peşindeyiz.
Ben bak
Buyur emmi. Ben şey ettim biliyor musun?
gençlik kollarından
Tayyip Bey'e bir abiye çay verelim.
Günaydın.
Çay getirin çay.
Gençlik kollarından.
Geleceğin adı AK Parti, umudu icraatın, geleceğin adı AK Parti.
Sıkıntınız var mı? İsteğiniz varsa not alalım.
Derdi olmayan var mı?
Not alıp da arkaya atan bir adam değilim. Atakum'un ilçe başkanıyım. İlçe Gençlik Kolları Başkanı. Caner Balaş, Balaşlıyım. Buranın öz çocuğuyum. Sizin evladıyım. Bir derdiniz, bir isteğiniz varsa hemen numaramı da bırakabilirim. Bir derdiniz varsa hemen not da alabilirim. Bir emriniz var mı? Sizleri seviyorum. Ben Balaş köylüyüm. Buranın öz çocuğuyum.
Dolup hatıralara, girip yine kol kola, söylenecek şarkımız inan bir gün her yanda.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Olsun. Ben AK Parti Atakum Gençlik Kolları Yeni Seçmen Başkanı Emre Hakbuz. Sana Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamları var ve ilçe Gençlik Kolları Başkanımızın selamları var. Doğum günün tekrardan kutlu olsun.
Hadi gençlik, bana bir söz ver. Geçmişle övün, geleceğe yön ver. Hadi gençlik, bana bir söz ver.
Gençler kolay gelsin.
Sağ olun muhtarım.
Ne yapıyorsunuz?
Teravih çıkışı e, Akgeçlik olarak lokum ikramı bulunacak.
Teravih hazırlığı.
Ak, Ak Gençlik olarak çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor.
Bu akşam İstiklal Mahallesi'ndesiniz.
Bu akşam İstiklal Mahallesi'nde
Evet.
Hoş geldiniz.
teravih sonrası lokum dağıtımımız devam etmektedir.
Çok teşekkür ederim. Siz devam edin. Ben sizi izlerim. Ben yaşlıyım. Ben ilgilenemeyeceğim. Abi genç daha burada. Merhaba. Sen de hoş geldin.
Bin oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz. Taş üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız biz. Umutsuza umut biziz, gönüllere düş koyanız biz. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, biz, biz. Üretenizi paylaşanız, birlikte engel aşanız biz. Devlet millet el eleyiz, istikbale koşanız biz. Sevdamız Türkiye bizim, başka sevda bilmeyiz biz. Tevekkülümüz Allah'a, hiç kimseye eğilmeyiz biz.
Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Kerem. Yeni yaşın mutlu olsun Kerem. Bir dilek tut gerçek olsun Kerem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Kerem. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Kerem. Yeni yaşın mutlu olsun Kerem. Bir dilek tut gerçek olsun Kerem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Kerem. Yeni yaşın.